Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bu videomda sizinle iki şişle yapacağımız bir model çalışacağız. Çok çok kolay bir model ve çok gösterişli bir model olacak. Çalışacağımız modeli bebek örgülerinizde, yetişkin örgülerinizde, özellikle atkı ve berelerde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bu modeli çalışırken ben orta kalınlıkta bir yün aldım ve şiş numaram da şöyle dört olarak çalışacağım. Çok küçük numaralı şişlerle yapmayın bu modeli. En azından hani yarım milimetre ya da bir milimetrelik büyük bir şiş numarası kullanmanızı tavsiye ederim. Modelin kendisini gösterebilmesi için. İlmek sayımıza gelecek olursak dört ilmek ve katları artı iki ilmek modeli tamamlayabilmek için iki tane de kenar ilmeği ekleyerek çalışmaya başlayabiliriz. İlmek sayısını tekrar etmek istiyorum. dört artı dört, dördün ve katları artı iki artı iki tane de kenar ilmeği. Bu şekilde çalışmamızı yapabiliriz. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmeniz için alttaki zil butonunu aktif etmeniz yeterli olacaktır. Her eklediğim videodan haberdar olabilirsiniz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Lastik çalışmasını yaptıktan sonra örgünün arka yüzünde modeli kurmaya başlayacağız. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Öncelikle ipimi arka tarafa attım. Kenar ilmeğimi aldım. bir ve iki. iki tane düz örüyorum. iki tane ters. iki düz ve iki ters. Arka yüzden modelimizin birinci sırasında iki ilmek düz, iki ilmek ters örüyoruz. Şimdi burada bir önemli püf nokta var. Örgümüzün başındaki iki ilmeğimiz düzdü. Sıramızın sonundaki iki ilmeğimizin de düz olarak bitmesi gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Yani ters başladıysanız ki ters başlamayın, düz başlayın. Düzle bitirmek durumundasınız. Tersle başlama durumunuz olursa da ilmekleri ters ilmekle bitirmek durumundasınız. Şimdi ilerleyen sıralarda e, ters ilmekle de başlayacağız. Sıranın sonuna da ters ilmekle bitirmiş olmamız gerekiyor. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynen o şekilde örüyorum. iki ilmek ters, iki ilmek düz şeklinde.
Bakın ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi de düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Yani üçüncü sırasındayız. Yine burada da ilmeklerimi nasıl görüyorsam aynen o şekilde örmem gerekiyor. İki tane düz, iki tane ters. Şimdi örgümüzün dördüncü sırasındayız. Şöyle bakın. İki ilmek ters ve iki ilmek düz olarak dördüncü sıraya kadar geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada öncelikle iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. İpimi arka tarafa attım. Şimdi iki tane düz ilmeğimizin bir, iki, üç. Şu aradan bakın boşluktan, şu aradaki boşluktan batıyorum ve ilmeğimi buradan çıkartıyorum. Uzattım. Buradan bir ilmek çıkarmış olduk. Şimdi iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir ilmek çıkarttık, iki düz ördük. Yine aynı boşluğa batarak bir tane daha ilmek çıkartıyoruz. Şimdi iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir kenar ilmeği, iki tane ters. Bir tane ilmek çıkardık, iki düz ördük. Aynı boşluğa batarak bir tane daha ilmek çıkardık. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar gösteriyorum. Bakın burada birinci sıra, ikinci sıra ve üçüncü sıra. Yani şuraya batıyoruz. İlmeğimi çıkardım. Bir tane düz, ikinci düzümü ördüm. Tekrar aynı yere batarak Şöyle ikinci ilmeğimi de çıkarmış oldum. İki tane ters. Aynı işlemi yine burada devam ettirelim. Örgümüzün beşinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Şöyle. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Şurada çıkarmış olduğumuz ilmekleri örmeden alacağız. Bir, iki tane ters. Örmeden aldım. İpimi arka tarafa attım. İki tane düz örüyorum. Örmeden aldım. İki tane ters. Bir tane daha örmeden aldım. İpimi arka tarafa attım. Düz örüyorum. Örmeden aldım. İki ters. Örmeden aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir tane ters ördüm. Bakın. Bu iki ilmek, iki ilmeğin yönlerini değiştirerek kesme işlemi yapacağız. Şimdi ikisini bu şişime aldım. Yönünü değiştirdim. Şöyle. İpim arka tarafta ve şişimi bu şekilde tutarak düz örüyorum ve kestim. Çünkü bizim buradaki ilmeğimizin yönünün bu şekilde olması gerekiyor. Aradaki iki tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi buradaki sadece yapmış olduğumuz artırmanın yönünü değiştirdik. Bakın şişimi bu şekilde geçirdim ve ördüm. Devam edelim. Bir ters ve bir tane yaptığımız arttırma var. Yani e, çıkardığımız ilmek var. İkisini bu şişe aldım. Yönlerini değiştiriyorum. Ve şişimi bu şekilde alarak kesme işlemini yapıyorum. İki tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Sadece şunun yönünü değiştirip şöyle kesiyoruz. İki ilmeğimi aldım, yönlerini değiştirdim ve kestim. İki tane düz ilmeğim. Şu ilmeğimin yönünü değiştiriyorum Ve kestim. Bir kenar, pardon, bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz ve model kaydırma işlemi yapacağız. Şimdi e, altı sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle yine ön yüzden de göstereyim bakın. Arka yüze geldiğimizde ise kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk başladığımızda iki tane düz ilmekle başlamıştık arkadaşlar. Şimdi ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Yani ben bunu düz değil de iki tane ters ilmekle başlayacağım. İki tane düz, iki tane ters. Model kaydırma işlemi yaptığımız için iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz ve bakın sıranın başında ters ilmekle başlamıştık ve sıranın sonunda da yine ters ilmekle bitirdik. Yine burada e, ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Arka yüzde de bu şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örelim. yedinci, sekizinci ve dokuzuncu sıraları tamamladım. Örgümüzün arka yüzü yedinci sıraydı. iki ters iki düz. Örgümüzün ön yüzü sekizinci sırası iki ters iki düz. Örgümüzün dokuzuncu sırası iki ters iki düz yaptık ve şu an onuncu sırasındayız bakın. Şöyle. Şimdi e, modelin başında yarım örnek e, yaparak devam edeceğiz. Şimdi burada iki tane düz ilmeğimiz var. İkisini de düz örüyoruz. Şimdi burada bir tane e, yarım model çıkartacağımız için bir, iki ve üç. Üçüncü boğuma, yani iki ilmeğin arasına battım. İlmeğimi çıkardım. İki tane tersimi örüyorum. Öncelikle bir, iki, üç. Tam e, bir model çıkartacağımız için iki ilmeğin arasına battım. bir ve iki. Aynı yere batıyorum. Tekrardan ilmek çıkardım. iki ters. bir, iki, üç. iki düzümü örüyorum. Tekrar aynı yere batarak ilmek çıkardım. iki tane ters. Şimdi burada bir, iki, üç. Üçüncü araya batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıp iki düz örüyorum. Yarım model yapacağız sıranın başında ve sonunda.
Örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Buradaki yaptığım artırmayı örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir örmeden aldım. İki tane ters, bir tane daha örmeden aldım. İki düz örmeden aldım. İki ters, iki düz. Yine bakın şu iki düzün arasından çıkardığımız yarım modeldeki artırmayı da şöyle örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi burada ise bakın model zaten kendini ortaya çıkardı. Yapacağımız işlemlere geldik. Bir tane düz örüyorum. İkinci düzümü de ördüm. Şimdi şu ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini bir kesiyorum. Şu ilmeklerimi aldım. Yönlerini değiştirdim. Şişimi şöyle taktım ve kestim. Aradaki iki düz ilmeği örüyorum. Sadece ilk ilmeğin yönünü değiştirdim, kestim. Yönlerini değiştirdim. Şişimi şu şekilde takıyorum. İki düzü ördüm. Sadece şunun yönünü değiştirdim. Sondaki ilmeğin ise ikisinin de yönünü değiştirdim. İki tane düzümü örüp kenar ilmeğimi de ördüm ve bakın böyle. Şimdi arka yüze geldiğimizde yine ilmeklerin yerleri değişecek. Yani iki düz ilmekle başlayacaksınız. Ben zaten modeli önden çalıştım. Şöyle onu da göstereyim size. Angora bir iple çalıştım ve gerçekten şahane oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bana destek vermenizi rica ediyorum. Videolarımdan haberdar olabilmeniz için zil butonunu aktif edebilirsiniz.
Şöyle yine göstereyim modeli, bakın gerçekten çok güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.